Aşk yeniden bir uçakta başladı. Zeynep ve Fatih'in yol arkadaşlığı zorunlu bir ortaklığa dönüştü. Bekar anne Zeynep kucağındaki bebeği babası Derun Şevket'e açıklayabilmek için, Şekercizadelerin veliahtı Fatih ise annesinin ona uygun gördüğü İrem'le evlenmemek için uçaktan iner inmez bir evcilik oyunu oynamaya karar verdiler. Zeynep ve Fatih artık karı koca, minik Selim de onların bebeğiydi. Bu ani evlilikten Şekercizadelerde Fatih'in annesi Mukaddes dışında herkes memnundu. Evde Selim'i görenlerin gözünden kalpler çıkıyordu. Karadeniz rüzgarı kadar sert Derun Şevket'in ise bu ilişkiyi onaylaması ve Zeynep'i affetmesi kolay olmadı. Ama Selim'in tatlışlığı ve Fatih'in çabası onun bile inadını kırdı. Biz ilk bakışta aşk olduğundan emindik ya, Fatih ve Zeynep bir küs bir barışık bizi üzdüler. Arada yaşadıkları flörtleşmeler, küçük kaçamaklar ve öpüşememe halleriyle acayip eğlendirdiler. Bu arada bir aşk daha filizlendi. Fatih'in kardeşi Selim'le Zeynep'in kuzeni Orhan birbirlerine abayı yaktılar. Zeynep Fatih aşkının düşmanları da vardı elbet. Sinsi anne Mukaddes ve Fatih'i Zeynep'e kaptıran kokoş eski nişanlı İrem, bir de Selim'in gerçek babası olduğunu çok sonradan hatırlayan Ertan, aşıklarımızı ayırmak için türlü planlar yaptılar. Ama her seferinde aşka yenildiler. Zeynep'in komşusu Şaziment'e çok güldük, çiftimizin en yakın arkadaşları Fadik ve Mete'nin o şapşal aşık hallerine bayıldık. Her şeyin başladığı yerde, yani bir uçakta sezon bitti. Şimdi merak ediyoruz, yeni sezonda ne olacak acaba?